Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Armed Robber'da yeni gelen Ludenburg, daha doğrusu yeni değil ama ben daha yeni çekiyorum. Hastaydım ve bildiğiniz gibi sınav haftasıydı. Ondan dolayı çekemedim. Şimdi tatile girdik ve Ludenburg Liquors map'ini çekeceğim. Ya ve bir de oyuna skill'ler gelmiş. Ben skill olarak e, daha fazla can, e, kamera, bir dakika bu genden gelmiş. Kameraya daha yavaş görünme. Bir de e, öldürdüğümüz güvenliklerin polisinin daha telefonlarının daha az, daha fazla bir sürede çalmasına yarıyor. Evet. Ludenburg Liquors map'inin bugün hızlı bir şekilde nasıl yapıldığını göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Neyse. Evet arkadaşlar. Direkt lockpick alıp koşacağım ben. Bu map'in güzel tarafı camları açıp girebilmemiz. Evet, burada bu adamın gitmesini bekleyebiliriz. Bekleyelim. Eğer kişi de yoksa. Eğer ki burada adam yoksa arkadaşlar gidiyor. Direkt gelip şunu kapayın. Bunu ilk geldiğinizde de yapabilirsiniz. İlk buradaki kapıyı açarken orada adam yoksa da yapabilirsiniz. Ya Ha gitti lan. Burayı kapatması gerek yok. Ama burayı kesinlikle kapatın. Buraya gittikten sonra direkt kapıyoruz. Arkadaşlar bu arada benim yaptığım yani çok insan öldürmeyin yani. Güvenlikleri öldürün. Hop. Evet. Bu kadar basit. Arkadaşlar bu arada bu map'te toplayabileceğiniz çok şey olduğu için çok zaman kaybı oluyor. Ondan dolayı ben sadece kısa kesmek için az toplayacağım. Siz hepsini toplayabilirsiniz. Ya da arkadaşlarınız varsa onlarla hızlı toplayabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapın. Ben bilerek böyle yapacağım. Hepsini toplamayacağım. Çünkü çok zaman harcıyor. Gerçekten bayağı zaman harcıyor. Ve arkadaşlar bundan sonra yapacağımız tek şey paraları toplamak. Bakalım sadece beyaz kapaklılar ne kadar para ediyor? Yaklaşık bir yetmiş k ya da seksen k etmesi lazım. Boşaltmaya gerek yok.
Bu arada bundan sonra güvenliğe gözükürsek herhangi bir, bir şey olmaz zaten. Biz yapacağımızı yaptık, soyduk. Gözüksek bile hiçbir şey olmayacak. Evet, seksen K. Siz hepsini toplarsanız yüz yirmi K ediyor yaklaşık. Ben sekiz dakikada yaptım. Ama insanları öldürdüm diye on K kesti. Sakın insan öldürmeyin. İnsan öldürünce böyle para gidiyor. Evet, böyle arkadaşlarınız varsa sekiz dakikada yüz yirmi K yaparsanız bu map'te. Ama bence bu map'te kasma taktiği kötüdür. Zaten short olarak ve normal üç buçuk dakikada bayağı para kasmayı göstermiştik size. Şu an tek başıma olduğum için o kadar hızlı yapamadım. Bir de sivil öldürdüğüm için paramız gitti. Neyse, sağlık olsun. Hadi Orbital Bank videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, buraya geldikten sonra bu kapıyı bu kapıdan girin. Sakın o kapıdan girmeyin. Zaten başka da bir kapı yok. Direkt koşuyoruz. Sadece koş, sadece koş. Gel. Adam bizi gördü, tamam. Adam korktu. Sorun yok. İnşallah guard onu fark etmez. Sen bir öl. Guard fark etmeden işini halletmem lazım. Tamam, guard zaten mal. Sen de bir yat. Evet. Zaten bunu açması sizi zorlamayacak. Hemen utility key card'ı bulup elektrikleri kapayacağız. Daha doğrusu alarmları. Ee, tamam. Çok iyi. Ha, tamam. <clears throat> Evet. Şimdi bunu da böyle aşağı doğru çekeceğiz. Çekeceğiz. Ya yapma be. İnşallah o adam sıkıntı çıkartmaz.
Lütfen bir sorun çıkmasın. Çıkmadı herhalde. Ama her an çıkabilir. Şimdi bu arada geçmesini bekleyebiliriz. Çık bakayım. Aynen. Şimdi buraya girdikten sonra sakın bu adamı öldürmeyin veya tutuklamayın. Çünkü görüyorlar. Buradan sadece alıp çıkın. Buradaki zamanlamayı ayarlamanız lazım. Yoksa sıkıntı. Orada üst tarafa giden adam da gittiği için. Hop. Bunları öldürebilirsiniz. Burada herhangi bir sorun, sorun, sıkıntı gibi sorun yok ama burada hızlı yapmamız lazım.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir. Geleceğe yöneltiren sönmesin.
Yoksa şuradaki adam gelecek.
Kaldır hazinede başın, yurdun içinde oğulasın. Turan yılmasın, bayrağımız yıkılmasın.
Tamam. Hop.
Sizi yesir etti Edil'in oğulları. Tekrar doğan cesur yigit kaynasın deli Türk kanı. Kaynasa eğer Türk kanı, karanlığın kalmaz şanı.
Sen de bir yatar mısın?
Nuru kaplar tüm cihanı. Kaynasa eğer Türk kanı, karanlığın kalmaz şanı. Bütün dünya silkelenir güneşinin parlar yani.
Şimdi bana sorun yaratmasın diye ben burada... Iy, ne kadar kötü. Şimdi bana sorun yaratmasınlar diye buradaki güvenliği de öldürdüm. Bunu yapmayabilirsiniz. Ama buradan paraları çıkarırken ne yapmasanız sorun oluyor. Daha önce çok öyle kaybettim. Fakat bundan sonra kaybetmiyorsunuz aslında. Sadece paralar sizin elinizde oluyor. Ama güvenlik yani şey SWAT'lar geldiği zaman hmm, bu taşıdığınız çanta taşımıyoruz. Bunları taşıyoruz. Ve bunları buga sokabiliyorlar. Sok, buga soktukları zaman da paralar uçuyor ve toplanmaz hale geliyor. Ondan dolayı hemen Evet arkadaşlar, bundan sonra yapacağımız tek şey paraları toplamak.
Su ateşten yaratılan baba Turan, bala Turan, kurtlar ruhu bir zamana kara gece kanadından kalksın gökten kara bulut, gitsin zulman karanlığı, sessiz yerde gök börünün göçün yerde bozkırların, kaldır yerde sancağımız, dalgalansın bayrağımız, sizlerine takılmaz mı Turan tekrar doğulmaz mı?
Ondan dolayı silahların ilk şimdi gelmesi oldu. yüz yetmiş K. Evet, dokuz dakikada yüz yetmiş bir K. Bence gayet güzel para, hem de güzel bir video oldu. Kanaldaki videolardan daha fazla haberdar olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda yorum atıp desteğinizi bize gösterebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Seviliyorsunuz.